Merhabalar sevgili Başak Burçları, dördüncü Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar öncelikle astrolojik olarak Başak Burçlarını Haziran ayında neler bekliyor? Bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Arkasından ise arkadaşlar açılımımızı yaptık. on beş Haziran'a kadar sizi neler bekliyor? Bunlarla ilgili bilgileri vereceğiz. Yükselen Ay Burcu, Güneş Burcu, Stelyumu Başak olan arkadaşlarım dinleyebilirler. Şimdi Başak Burçlarını Haziran ayında astrolojik olarak şöyle söyleyeyim. onuncu ev konuları Başaklar, özellikle çalışan Başaklar arkadaşlar. Kariyerde ilerlemeler, para, mal, mülk gibi konularda şanslı bir süreç olacağını söyleyebilirim. Yurt dışı bağlantıları, eğitim, öğretim konuları, hayalleriyle ilgili arkadaşlar konularda bir yıl boyunca statü, maddiyat ve sosyal hayatla ilgili konuların ön planda olacağı. Burada arkadaşlar ev alıp satmak, evle ilgili değişiklikler, güçlü kişilerden, akrabalardan ve çevreden alacağınız, arkadaşlardan alacağınız bir takım destekler olacak. Özellikle arkadaş, sosyal çevre konuları ön planda. Yeni arkadaşlar ya da yeni ortamlar size e, olumlu fikir ve öneri sunan kişiler hayatınıza girebilir arkadaşlar. Geçmişin negatif etkilerini üzerinizden atacağınız bir iyileşme sürecinin olacağını söyleyebilirim sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. <clears throat> Şimdi siz de sizin burada bilmeniz gereken mevzu en önemlisi sosyal çevre, sosyal ilişkiler, arkadaşlık ilişkileriyle alakalı. Çevreden alacağınız destekleri kendi hayatınızla alakalı ilerlemeleri yapabilmek adına kullanabilme potansiyeli size birazcık böyle yol açacak olabilir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi ise arkadaşlar burada daha böyle olumlu fikirlere, farklı bir bakış açısına sahip olacağınız, değişik sosyal çevrelere, değişik arkadaşlıklara girebileceğiniz ve bu girdiğiniz konuların da size bir şekilde e, pozitif yönde gelişmeler sağlayacağını söyleyebilirim. Dediğim gibi yollar, yolculuklar, bazılarınızda arkadaşlar Ev değişiklikleri, evle alakalı konular olabilir. Onu söyleyeyim. Şimdi gelelim açılımımıza canlarım. İnşallah güzelliklerle gelir diyoruz Haziran ayı. <clears throat> Artık Satürnyen <laughs> Satürn'ü <laughs> bayağı bir yaşayan Başak Burcu arkadaşlarım, bir dönemin sonuna geldiniz. Onu söyleyebilirim. Şimdi burada özellikle güvende olduğunuzu bilin. Korunduğunuzu ve güvende olduğunuzu bilin arkadaşlar. Eğer böyle hissetmiyorsanız onu söyleyeyim. İkincisi, burada artık bir dönemin sonuna geldiğiniz, bir tamamlanma, bir sürecin sonu, hani zorlu geçen bir sürecin sonu diyebilirim. Bu nasıl bir şey? Dediğim gibi arkadaşlar, burada Satürnyen ilahi adalet konuları, size haksızlıklar yaşatıldıysa ya da siz yaşadıysanız, yaşattıysanız neyse artık burada. Daha çok ben burada e, sizin üzerinizde güç uygulamaya çalışan e, kişilerle alakalı olabilir. Yani bu nasıl olur? Patron olabilir, baba figürü olabilir. Ee, ne bileyim böyle birazcık hmm, eril enerji daha çok e, baskın olabilmekle beraber bazılarınız arkadaşlar hani dişil enerji de olabilir e, eril arkadaşlar için, ama burada şöyle söyleyeyim, sizde baskı uydurum e, uygulamaya çalışan, e, hani yaptırım uygulamaya çalışan e, kişilerle ilgili daha çok böyle eril enerji. Şimdi burada Mars'tan bahsettiğimiz için Koç burcu elementini verdiği için arkadaşlar Mars biliyorsunuz Koç burcunun yöneticisi oluyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Koç burcu e, hırstan, mücadeleden, savaşmaktan, e, zorlu süreçlerden ve bu süreçlerde aldığınız yaralardan bahsedebilir. Ama burada artık kapanış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, burada Satürn etkisi, yaşadığınız sizi engelleyen zorlayıcı olaylar, sert ve uzun e, geçmiş. Burada sorumluluk almanız gereken, kısıtlanmış hissettiğiniz e, süreçler yaşamış olabilirsiniz.
Ee, burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, bir takım kararlar verebil-, hani vereceksiniz. Şimdi bu bağımlılıklarınızla ilgili bir konu. Ee, bu bağımlılıklarınız nedir arkadaşlar? Ee, hep aynı şeyi yapmaya devam ediyorsunuz. Aslında bu yaptığınız şey size zarar veriyor. Hani bu bağımlı olduğunuz bir aile olabilir. Bağımlı olduğunuz bir kişi olabilir. Kendi e, negatif özellikleriniz belki bağımlılıklarınız olabilir. Yani burada bir şekilde aynı şeyi tekrar tekrar yapmak ile ilgili burada artık e, bir karar verip bir seçim yapacak ve bu doğrultuda ilerleyeceğinizi, güçlü olacağınız bir sürece geçiş yapacağınızı, almanız gereken sorumluluklar varsa arkadaşlar, bu sorumlulukları alacağınızı görüyorum. Sağlıkla alakalı sorunlar psikolojik ya da bedensel olabilir. Şifalanma, daha böyle stratejik hareket edeceğiniz, güçlü ve enerjik hissedeceğiniz, dürüst bir tutum sergileyeceğiniz, dediğim gibi psikolojik olarak zorlandığınız, sıkıntılı hissettiğiniz konularla ilgili de şifalanmalar olabilir arkadaşlar. Evet. Şimdi bazılarınız için çocukla alakalı konular, çocuklarla ilgili mevzular e, olabilir ya da burada çocukluk travmalarıyla alakalı. Hani çocukluktan e, beri yaşadığınız bir takım travmatik konularla alakalı artık daha stratejik yaklaşıp daha güçlü olacağınız bir sürece geçiş yaptığınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi burada önünüze bir fırsat çıkacak. Onu söyleyeyim. Bu fırsat, e, bu fırsatı çok isteyeceksiniz. Yani istediğiniz bir fırsat önünüze gelecek. Siz burada bir karar verecek olabilirsiniz. Ee, onu söyleyeyim. Yani e, bir konuda karar vereceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu konu nasıl bir konu olabilir? İş ortaklıkları, anlaşmalar, evlilikler, söz, nişan gibi konular, e, imzalı sözleşmeler ile alakalı e, bir fırsat önünüze çıkacak olabilir. E, belki bir karar verip arkadaşlar Ee, burada yolunuzu belirleyip belki özgürleşmeniz gereken konular varsa bunlardan da özgürleşebilirsiniz. Evet. Bakıyorum başka ne verdi? Ee, burada zorlu süreçlerin sonuna geliyorsunuz artık. Hani e, kılıç onlusu, dünya kartı. Yani bir tamamlanma gerçekleşiyor arkadaşlar. Hayatınızda sıkıntılı süreçlerin tamamlanacağını, burada adaletle alakalı konular varsa canlarım, adaletli olan konularda adil olunmasını istediğiniz, belki bu konuyla ilgili de birilerinden destek alacak olabilirsiniz. Bazılarınız için söylüyorum bunu. <clears throat> Burada daha böyle dengeli olmak, hani zorlandığınız süreçleri tamamlıyorsunuz ama daha dengeli olmaya doğru adımlar atmak için belki birilerinden de destek alacak olabilirsiniz. Burada bir takım kararlar vereceğinizi görüyorum arkadaşlar. Ee, bu nasıl bir karar? Hani e, şöyle söyleyeyim. Diyelim ki burada e, anlaşamadığınız, anlaşmazlık yaptı, yaşadınız, e, tartıştığınız, kavga ettiğiniz kişiler olabilir çevrede. Ya da arkadaşlar e, belki de sizin tutumunuz böyleyse çevreye karşı. Burada artık mutlu olmak isteyeceğiniz, öyle söyleyeyim. Bağımlılıklarınızdan kurtulup, şimdi bağımlılıklardan kurtulmak ne demek? Hani bir çevreye sahipsiniz. Bu çevre diyelim ki size zarar veriyor. E, bu kişilerden kurtulmak isteyeceksiniz olabilir. E, ilişkilerde belki evlilikle alakalı, ilişkilerle alakalı e, size zarar veren bir ilişkiniz, bir evliliğiniz varsa burada da bir şekilde arkadaşlar e, bağımlı hissettiğiniz konuları bırakmak ve mutlu olmayı istemek, bunun doğrultusunda da kararlar vermek isteyecek olabilirsiniz.
Böyle bir mevzu verdi. Şimdi seçim yapacağınız, özellikle ben burada daha çok böyle seçim yapacağınızı, <clears throat> dediğim gibi seçimler, kararlar ve bu kararlar doğrultusunda sizi iyileştiren, psikolojik olarak mutlu eden şeylere doğru yapacağınız yeni başlangıçlar, geçmişteki sıkıntılı süreçlerin bitişi ve burada da sizi zorlayan konular, kişilerle alakalı kararlar vermek. Evet. Ee, ve bu kişileri belki mutlu olmak için hayatınızdan çıkarmak olabilir. Yani daha çok böyle mutluluğa adapte olacağınız bir süreç. Huzurlu olayım, mutlu olayım, ee, özgür olayım belki bazılarınız için. Ben burada dediğim gibi çevreden destek alacağınızı çok görüyorum. Ee, yani şöyle, bulunduğunuz alanda olan arkadaş desteği olabilir, aileden bir destek olabilir. Sanki burada birilerinden destek alma mevzuları ön planda gibi gördüm arkadaşlar. Şimdi burada valla e, maddiyatla ilgili çok fazla bir şey vermedi işin açıkçası. Kötü değil. Güzel gelişmeler olabilir. Hani kötü bir durum çıkmadı ama sanki burada daha çok arkadaşlar mutluluk odaklı olacağınız ve mutluluğa dair yapacağınız seçimler. Bunlar ön planda. Şimdi bazılarınız arkadaşlar diyelim ki bir evlilik ya da bir ilişki yaşıyorsunuz. Bunda zorlandınız. Yani burada size sıkıntı verildi. Hani bir negatif etki olabilir. Bir ilişkiniz vardır, karmik bir ilişkidir. Hani ya da burada size haksızlık yapıldı. Ya da siz haksızlık yaptınız.
Ee, bu konularla alakalı da arkadaşlar mutluluk odaklı olacaksınız. Yani daha çok benim mutluluğum diyeceğiniz bir süreç olacak dedi. Ee, onu söyleyeyim. Başka ne gördüm? Burçları sayayım arkadaşlar. Terazi burcu, Oğlak burcu, Kova burcu, İkizler burcu ön planda olmakla beraber diğer burçlarda var. Şimdi bu sizin yükseleniniz olabilir, ay burcunuz, stelyumunuz bu burçlarda olabilir. Ya da burada etrafınızda bulunan kişiler ya da ilgilendiğiniz konularla alakalı etrafınızda bulunan kişileri de temsil ediyor olabilir bu kartlar. Evet, burada ne gördüm arkadaşlar? E, dizler, kemikler, dişler, dalak ve lenf bezleri. Evet, bir onu gördüm. Bir de böbrekler. Dalak, mesane ve böbrekler. Yani mesane ile böbrekler daha çok baskın olmakla beraber arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada düşünüyorum, düşünüyorum. Ne olabilir? Daha çok böyle mesane. Yani bazılarınız için kemikler de olabilir tabii. Diş ve kemik bölgesi. Dikkat etmeniz gereken bölge olabilir. Evet. Bazılarınız için de arkadaşlar böbreklerle alakalı bir takım sıkıntılar yaşamış e, olabilirsiniz. Ya da çevrenizde ki yakın olduğunuz kişiler dolayısıyla bunları yaşamış olabilirsiniz. Evet, bir de burada arkadaşlar ne verdi? Ee, Kova burcu dolaşım sistemi. Dolaşım sistemi. Evet, bir de akciğer, nefes boruları arkadaşlar. Ee, omuzlar, el kol bölümü, el kollar, eller e, gibi durumlar. Evet. Burada şimdi omuz, eller, kollar, ondan sonra e, akciğer, nefes boruları.
ile ilgili arkadaşlar burada ben daha çok stres kaynaklı bir şey olabilir. Hani bunu gördüm. Strese bağlı bir durum. Bu konu neyse onu söyleyebilirim. Evet. Bu şeyle ilgili böbreklerle alakalı arkadaşlar. Böbrek, diz, kemik, diş, dalak, mesane, lenf bezleri ile alakalı <clears throat> konularda e, birazcık böyle sizi zorlamış olabilir. Şimdi bu neyle alakalı olabilir arkadaşlar? Ya sizin sorumluluğunuzu aldığınız kişilerle alakalı olabilir. Ee, ya da siz bir şeylerin sorumluluğunu almanız gerekiyor. Evet. Yani burada şöyle söyleyeyim. Ya sorumluluğunu aldığınız birileri bunu yaşıyor. Ya siz birilerinin sorumluluğunu aldınız. Ee, hani bunu o kişi yaşıyor olabilir. Evet. Yani bununla ilgili arkadaşlar bir karar verildiğini görüyorum. Yani sanki bir karar verilecek, bir sorumluluk alınacak. Burada belki ameliyatlık bir durum olabilir. Sanki böyle gördüm. Dolaşım sistemiyle alakalı olarak da arkadaşlar burada stratejik davranmanız gerekiyor. Onu söyleyeyim. Stratejik davranmanız gerekiyor. Yani daha çok böyle bakacaksınız, nabza göre şerbet. Yani sanki böyle bir durum. Sanki bu çocukluktan beri devam eden bir konu olabilir. Hani sürekli belki bunu yaşıyorsunuz. Hani sizin bünyenizde e, kalıtımsal olabilir, çocukluktan beri var olan bir konu olabilir. E, burada e, duruma göre ayarlamanız gereken bir mevzu var arkadaşlar. Yani böyleyken böyle arkadaşlar. <laughs> Şifa olsun diyorum. Hoşça kalın.